Selamlar, İlkay'ın Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde saray burma tatlısı hazırlıyoruz. Lezzetiyle damaklarınızı şenlendirecek bu tatlı bayramınızı da tatlandıracak. Buyurun videomuzun tarif aşamasına geçelim. Tarifimizde kullandığımız baklava hamurunun her bir malzemesi oda sıcaklığında bulunmaktadır. Yoğurma kabına bir yumurta, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı oda sıcaklığında erimiş tereyağı, bir çay kaşığı tuz ilave edilerek karıştırılır. dört su bardağı baklavalık un kontrollü şekilde eklenir. bir tatlı kaşığı kabartma tozu, iki yemek kaşığı sirke ilave edilir. Üzüm ya da elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Ele yapışmayacak hamur kıvamına getirilir. Tezgah unlanır ve hamur özleşinceye kadar yoğrulur. Bu baklavalık hamurun özleşinceye kadar yoğrulmasının sebebi ise hamurun kolay açılmasıdır. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edildi. Hamur ileri geri yuvarlanarak silindir şekli verilir. Bezeler oluşturulması üzere parçalara kesilir. Kesilen parçalar elde yuvarlanarak bezeler oluşturulur.
Bezelerin üzeri kurumaması için naylonla üzerlerinden örtülerek on dakika dinlendirilir. Dinlenen bezeler arkalı önlü buğday nişastasına batırılarak tatlı tabağı büyüklüğünde açılır. Açılan hamurların birbirine yapışmaması için kat aralarına naylon gelecek şekilde tepsiye alınır. Yaklaşık bir bir buçuk saat kadar buzdolabında dinlendirilir. Tezgaha buğday nişastası serpiştirilir. Buzdolabında dinlenen hamurların biri tezgaha alınarak üzerinden nişasta serpiştirilir. Yufka büyüklüğünde ince olacak şekilde açılır. Açılan yufkanın ön kenarına ince oklava koyularak üzerinden katlanır. Rondodan geçirilmiş ceviz içi her yerine gelecek şekilde serpiştirilir. Yufkanın karşı kenarı da katlanarak ince olacak şekilde sıkıca sarılır.
Her iki kenarından büzüştürülerek oklavadan çekilir ve tepsiye alınır. İlk tepsi için bu şekli verdik. İkinci küçük tepsi için açtığımız yufka dört eşit parçaya kesilir. Üçgen bir şekil alan yufkaya ceviz içi koyulur. Oklava ile sarılır ve her iki tarafından tutup büzüştürülerek sıkıştırılır. İkinci tepsi için hazırladığımız burma baklavamızı gördüğünüz gibi şekillendirdik. İlk hazırladığımız burma baklavamız ortasından kesilir. Sizler daha küçük parçalara da kesebilirsiniz. Biz ortalarından fındık yerleştirdik. Sizler dilediğiniz gibi süslemeler yapabilirsiniz. Şerbetini hazırlamak için tencereye dört su bardağı şeker eklenir. dört buçuk su bardağı su ilave edilerek karıştırılır. İçerisine bir dilim limon atılarak kaynatılır. Baklavanın üzerine dökülecek yağı için yüz yirmi beş gram tereyağı eritilerek posası süzdürülür ve bir su bardağı sıvı yağ ilave edilir. Her yerine eşit yayılması üzere hazırlanan yağ fırça yardımıyla baklavanın üzerinden sürülür. Kaşıkla üzerinden yağ gezdirilir. İkinci tepsi için de aynı işlemler yapılır.
yüz altmış derecelik fırında yaklaşık bir saat pişirilmeye bırakılır. Burma baklavalarımız pişmiştir. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra üzerinden soğuyan şerbet dökülür. Burma baklavalarımız servis edilmesi üzere hazırlanır. Burma baklavalarımız servise hazırdır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.